Abi nereye böyle ya? Çok şık olmuşsun.
İş görüşmesi.
İnşallah olur abi.
Sağ ol.
Ee Mehmet abi ben ne olacağım?
Ben ne olacağım derken?
Ya bir köpek gezdirme işi. Ya izin veriyor musun? Gideyim mi?
Oğlum dur bakalım. Şu benim iş olsun. Belki yere kalmaz.
Abi para için değil ki. Ben zaten çok sevdim işi.
E çocuklar ne olacak?
Abi siz gidin ya, ben bakarım çocuklara.
Emin misin?
Eminim tabii abi. Hem benim için de iyi oluyor. Kafayı dağıtıyorum biraz.
Büyüksün İsyan abi.
Al şunu. Belki bir ihtiyacın olur falan.
Abi bu ne ya? Gerek yoktu vallahi, ben hallediyordum.
Oğlum nasıl halledeceksin? Al işte tamam. Çocuklar sana emanet.
Aman be. Üf. Bir kere de Tilki abinin sözünü dinleyelim değil mi? Lima, yakışıklı oldun mu kızım ha? Sağ ol kızım. Hadi gidelim. Koş.
Aferin sana oğlum. Böyle uslu uslu dur, canımı ye.
Bakıyorum da köpeğini yola getirmişsin. Sözünü dinliyor artık.
Evet, yavaş yavaş alışıyoruz birbirimize.
Dino ne haber oğlum?
Bu arada saçına ne oldu senin?
Ne olmuş saçıma? <laughs> Gayet normal, her zaman yaptığım gibi.
Yok, rüzgardan dağılmış gibi, gel de düzelteyim. Ha, böyle daha güzel oldu.
Sen tam bana göresin ya.
Efendim?
Ha? Ha yok bir şey ya. Ha bu arada şey, dün kazandın ya. Çikolatayı getirdim ben sana.
Aa, teşekkür ederim.
Al. Afiyet olsun.
Ay, <laughs> kusura bakma, ben böyle çikolata görünce benim gözüm dönüyor da.
Yok yok sorun değil, afiyet olsun. Lima? Dino? Sude köpekler gidiyor, koş koş.
Eyvah!
Lima, Dino durun oğlum. Dur.
Küçükken kafamda hayali karakterler yaratıp onları konuştururdum. Dışarıdan bakıldığında kendi kendine konuşuyormuş gibi. Bir gün kaptırmışım kendimi aynanın karşısında böyle yüksek sesle bağıra bağıra anlatıyorum da anlatıyorum. Birden annem içeri girdi. Beni öyle görünce bu kız kafayı sıyırdı dedi ve psikoloğa götürdü. Adamcağız çocukların hayal dünyaları zengin olur. Normal böyle şeyler dedi de sakinleşti kadın. Hala ayna karşısında çaktırmadan oynuyorum. Ama artık akıllandım. Kapıyı kilitlemeyi unutmuyorum. En büyük hayalim oyuncu olmak anlayacağın. Başkalarının karakterlerine girmeyi seviyorum.
Ah. Ben de öyle. Hatta bu konuda özel bir yeteneğim var. Yani canlandıracağım kişiyi bir kere görmem yetiyor. Sana aynısını birebir yapabilirim.
Sahi mi? E, birlikte oyunculuk eğitimi alabiliriz.
Neden olmasın?
Gerçi benim üniversiteye gitmem biraz zor. Benim çalışıp para kazanmam lazım. Hayallerimin gerçek olması için bir mucize olması gerekiyor.
Ben mucizelere inanıyorum. Sen de inan.
Köpeğin sahibi arıyor. Benim gitmem lazım.
Yarın yine görüşeceğiz değil mi?
Aynı saatte görüşürüz. Görüşürüz.
Pardon. <laughs> Bir karar vermek lazım tabii. Başardık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.